76. Soru 1. AB çap. AB çapsa merkez AB üzerindedir. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. 90, 45, 45 üçgenidir arkadaşlar. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. 90, 45, dolayısıyla 45, 90, 45, bu da 45'tir. 45'e 6 ise 45'e 6 olur. 6, 6, 90 eşit bileşenlerden, eşit dik kenarlardan birinin kök 2 katı hipotenüstür. D1 paralel D2. Arkadaşlar eğer D1 D2'ye paralelse şu değmeler birleştiği zaman ne olacaktı? Çap olacaktı. Değme merkez, değme doğrusaldı. Dolayısıyla çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Yayların eşitliği demek altta kalan kirişlerin eşitliği demek. X ise bu, bu da X olur. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Öte yandan tekrar çapı gören çevre açı 90 derecedir. Yay üzerindeki tanımlı nokta B'ye çekilmiş. Bunu da A'ya çekerseniz çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Burada bir öklit göreceksiniz. Şuna h dersem dikten dik çıkmış öklit var. H kare eşittir P çarpı K formülüne göre 9 çarpı 16'dır. H kare 144. H kare 144. H eşit 12'dir. H 12 ise getirin yerine yazın. H 12. 12, 16, 20 özel üçgenidir bu. Bunun tamamı 20. Çemberin yarıçapı 10, 10 olur. Peki alttaki dik üçgende 90, 45, 45 üçgeni var mı? Var. 90, 45, 45 üçgenidir bu. Şu üçgeni buraya alalım. 90, x, x, burası 20. Arkadaşlar 20'yi 2'ye bölün 10, kök 2 ile çarpın 10 kök 2, 10 kök 2'dir. Soru 3. Alfa artı beta 180. Alfa artı beta 180 derece olduğuna göre bakın beta yayının altında kalan kiriş 6. Şu A'dan itibaren şöyle kendiniz betalık bir yay işaretleyin. Şöyle. Şu yay şu yaya eşit olacak şekilde bir yay çizdim. Dolayısıyla yaylar eşitse altta kalan kirişler de eşittir arkadaşlar. Beta'nın altında 6 varsa buradaki beta'nın altında da 6 olmak zorunda. Alfa ile beta'nın toplamı 180 derece olarak tanımlanmış soru kökünde. Eğer bu 180 derece ise bu çap demektir. Çapın üstü 180 derece olur. Dolayısıyla bu merkezdir. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. 6, 8, 10 özel üçgendir. Yarıçapımız 5, 5 olur. Yarıçap 5'tir. Soru 4. Çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şuna 90 derece dedim. Alfa, beta dersem şöyle iç açı formülüne göre 90 eşittir Alfa artı beta bölü 2 idi. 90 eşit alfa artı beta bölü 2. Dolayısıyla alfa artı beta kaç derecedir? 180'dir. Şu formülden hesapladım. Bakın alfa x y formülü. Alfa eşitti neydi? X artı y bölü 2 idi. Bu formülden gittim. Peki alfa artı beta 180 derece olduğuna göre burada yepyeni bir çember çiziyorum arkadaşlar. Şu alfa olsun. Şunun ucuna da şöyle betalık bir yay ekledim. Alfanın altında kalan kiriş 8. Alfanın altında kalacak kiriş 8 olur. Beta'nın altında kalan kiriş 6 idi. Beta'nın altında kalacak kiriş 6'dır. Burada alfa artı beta 180 olduğuna göre şuna uyarlayalım. Alfa beta 180 derece olduğuna göre şu yay 180, yani alfa beta 180 olduğuna göre bu çap demektir. Çapın üstü 180'dir. Dolayısıyla merkezdir. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. 6, 8, 10 özel üçgenidir. Yarı çapımız 5, 5 olur. Çemberin yarı çapı 5'tir. Soru 5. Arkadaşlar şunu doğrusal uzatırsınız. 90 ise bu da 90'dır. Dolayısıyla çapı gören çevre açı 90 derece olacağına göre demek ki bu çaptır. Çapı gören çevre açı 90 derecedir çünkü. Çapsa merkez üzerinde demektir. B teğet nokta olduğuna göre merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Değerli arkadaşlar şöyle. Burada bir Pisagor var. 2 kök 5'in karesi 20, 4'ün karesi 16. Çıkarın, dik kenarı bulmaya çalışıyorum. 4, 4'ün karekökü ne yapar? 4'ün karekökü 2 yapar. Şuna ben x dersem eğer dikten dik çıkmış. Öklit'in birinci kuralına göre 4'ün karesi h kare eşit p çarpı k formülüne göre 4'ün karesi eşit sol çarpı sağla ifade edilir. 16 eşit 2x, her tarafı 2'ye bölerseniz x buradan 8 olur. X'i 8 buldunuz, getirin yerine yazın. 8'dir bu. Değerli arkadaşlar, şurada oluşan dik üçgende, şuradaki dik üçgende 8 4'ün kaç katı? 8 4'ün 2 katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. 4'ün kök 5 katı hipotenüstü. Bunlar yarıçaptı. 2R eşittir 4 kök 5'ten. Her tarafı 2'ye bölerseniz R'yi kaç bulursunuz? 2 kök 5 bulursunuz. Çemberin yarıçapı 2 kök 5'tir. O merkez A teğet nokta. A teğet nokta olduğuna göre merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu çaptır. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Şunu da yazın. Peki muhteşem üçlü kuralını hatırlatalım size. 90'dan çıkan doğru tabanı sol tarafıyla eşit olduysa sağ tarafı da onlara eşit olmak zorundaydı. İşte bu durum burada var. 90'dan çıkan doğru tabanı sol tarafıyla eşitse sağ tarafıyla da eşittir. 3, 3, 3'tür. Peki şurada bir benzer şekilde bir muhteşem üçlü var mı? Buna R dersem bu da yarıçap olur, R olur. Bakın şurada da bir muhteşem üçlü var.
Bakın 90'dan gelen doğru tabanı R R böldüyse üçüncüsü de ne olmak zorunda? R olmak zorunda. Demek ki R'miz ne oldu burada R'miz? R'miz dolayısıyla 3 oldu. R'yi yazın yerine 3, 3. Muhteşem üçlüden 3, 3 oldu bu. Şimdi şu oluşan dik üçgende, şu oluşan dik üçgeni şuraya alalım. 90'ın karşısında 6 var. 3, 3, 6. Hipotenüs 6. Dik kenarımız 3. Şu x'i sormuş. Dileyen Pisagor yapar. Dileyen burada 30, 60, 90 üçgenini görür. 90'ın gördüğü 6 ise hangi açının göreceği 3 olur arkadaşlar? Hangi açının göreceği 3 olur? 30'un göreceği 3'tür. O halde üçgen 90, 30, 60 üçgenidir. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 30'un gördüğünün kök 3 katına eşitti. X eşit 3 tane kök 3'tür. AB çap AF bölü BE kaçtır? Arkadaşlar AB çap olduğuna göre bu çapsa çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Alttan bakın D köşesi çapın bir ucu olan B'ye gelmiş, öbür ucu olan A'ya çekilirse eğer yine çapı gören çevre açı 90 derecedir. Burada çift öklit var. Çift öklite girmek istemeyen varsa içinizde şu pratik yolumuzdan gitsin demiştik üçgenler bölümünde. Bakın arkadaşlar mesela bu 4, mesela bu 3 değil mi? Normalde çift öklit yapmamız gerekiyor. Bakın 4'ün karesi 16K'dır. 3'ün karesi 9 tane K'dır. Ortak tabanlı çift öklit var burada. Bakın o durum burada var işte. Dikten dik çıkmış öklit var. 4'ün karesi 16K. Şu alttaki üçgene bakın. Şu alttaki üçgene. Burada da dikten dik çıkmış. Burada da bir öklit var. 3'ün karesi 9K ile ifade edilir. AF bölü BE. AF dediğim 16K. BE dediğim 9 tane K'dır. K'lar gider. 16 bölü 9 cevaptır. Değerli arkadaşlar, şunu birleştirmeniz durumunda bu bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180 dereceydi. Yani şu açı 90 sa 180 olabilmesi için bunda 90 olması lazım. Bakın diktir 8 10 6 8 10 özel üçgendir. Değerli arkadaşlar, çapı gören çevre açı 90 derece olabilir. Çapı gördüğü için bu açı 90'dır, şu 90'dır. Dolayısıyla merkez üzerinde, yani bu çap. Çapı gören çevre açımız 90 derece olduğu için. Bakın şu dik üçgende 16 2'nin kaç katı? 2 katı. 2 katta pratik yolumuz küçük olanın kök 5 katıydı. Küçük olan 6'dır. 6'yı yazın, kök 5'te çarpın. Şöyle. Burası 6 kök 5 etti. Şu. 6 kök 5. Yarıçaplar R, R. Her bir yarıçap ne olur? 2R eşit 6 kök 5'ten her bir yarıçapımız R eşit 3 kök 5 olur. Yarıçap 3 kök 5'tir.
Sayfa 77. Soru 1. AB, AC çap. Arkadaşlar AB çap olduğuna göre merkezi bu olsun. O merkez. AC çap olduğuna göre merkez bu olsun. M olsun. Bunu yarıçapına A dersem A'dır. Bunu yarıçapına B dersem B olsun. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Dolayısıyla bu da yarıçaptır. Bu da A'dır. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu da yarıçaptır. Bu da B'dir. Şimdi bunun tamamı B. Şimdi değerli arkadaşlar, burada sizden istenen alan ABC'dir. Alan ABC demek şu dik üçgenin alanı, yani iki dik kenarın çarpımının yarısı 2A çarpı 2B bölü 2 sizden sorulandır. 2A çarpı 2B bölü 2. Yani 2A çarpı 2B bölü 2'den 2'ler sadeleşir. Sizden istenen 2 tane AB'dir. Yani A çarpı B çarpımını bulursanız burada işiniz bitecektir. Peki şu üçgende bakın şu OM'yi bulursanız şu dik üçgende bu dik üçgende Pisagor yaparsan A'nın karesi artı B'nin karesinin karekökü mü olur? Evet, A'nın karesi artı B'nin karesinin karekökü olur. Pisagor'dan kök A'nın karesi artı B'nin karesidir. Peki şu dik yamukta üçüncü yüksekliği de kendimiz inip bir Pisagor yani üçgeni elde edemez miyiz? Bakın şuradan bir yükseklik çizersem eğer dik dik dikse dolayısıyla diktir. A ise dikdörtgenden karşı A'dır. 8 ise burası ne etti? 8 etti dikdörtgenden. B'nin A'sı buradaysa geriye kaç kalır arkadaşlar? B eksi A'sı aşağıya kalır. Bakın B eksi A'sı buraya kalır. Bunun tamamı B'ydi çünkü. Bakın şurada bir Pisagor var. Şu dik üçgende bir Pisagor var. Hipotenüsün karesi kök A kare artı B karenin karesi eşittir kime? Dik kenarların kareleri toplamına. 8'in karesi artı B eksi A'nın karesi. B eksi A'nın karesiyle ifade edilir. Kare kökü götürür. A kare artı B kare eşittir. 64 artı, bunu matematiğini hemen halledelim. Hızlı bir şekilde. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi A karedir. A kare artı B kare ile buradaki A kare B kare birbirini götürecektir. Eksi 2AB'ye karşı aldım. 2AB eşittir kime? 64'e. Her tarafı 2'ye bölmenize gerek yok. Sizden sorulan 2 tane AB'ydi zaten. O 2AB'yi de burada 64 buldunuz. Cevap 64'tür. Soru 2. AB çap. Arkadaşlar AB çapmış. Tamam. Bu buna paralel olduğuna göre bunların toplamı 180'dir. Dolayısıyla üst tepe açıya kaç kalır? 90 derece kalır. İki paralel kirişin ağzına giren yaylar eşitti. Dolayısıyla yaylar eşitse alta kalan kirişler de eşit olur. Yani Yani bakın. Yani bu da buna eşit olur. Şekil ne oldu? Şekil bir ikizkenar yamuğa dönüştü. Arkadaşlar ikizkenar yamukta ki özelliklerden birini hatırlatalım. Şu üst tepe açılardan tabana indireceğiniz iki yükseklik şu iki tabanı eşit yapacaktı. X yani bu x'tir. Sollu sağlı bu parçalar eşittir. Şimdi oradan hareketle şuradan bir yükseklik inersem eğer bakın dik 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 bu şekil bir dikdörtgen olur. Bu parça bu parça eşit olur dedik. Sağdaki nottan hareketle. 9 ise dikdörtgenden 9'dur. Bunun tamamı 12 idi. 9'u burada kaldığına göre 3'ü buraya kalır. Bu da tamam. Bu 3 olduğuna göre bu da 3 olur. Bunlar eşitti çünkü. Son vuruşu yapalım. Çapı gören çevre açımız kaç dereceydi arkadaşlar? Çapı gören çevre açımız. Çapı gören çevre açımız daima 90 derecedir. Şu açı 90'dır. Çapı gördüğü için. Dikten dik çıkmış öklit var. Dikten dik çıkmış. Yükseklik doğrumuz x. Dikme ayağının sol tarafı 3. Dikme ayağının sol tarafı 3. Sağ tarafı 12 idi. Tamam 12'di bak 9 3 daha 12'dir. Dikten dik çıkmış öklit var. Yükseklik doğrusunun karesi eşittir sol çarpı sağ. 3 çarpı 12'den x kare 36. X eşit 6 yapar. X 6'dır. O ve M merkez, O merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir? O merkez, M merkez. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? M merkez değil mi? Bakın şu MC mesafesine A dersen büyük yarım çemberin yarıçapı artı 12 olur. Büyük yarımın yarıçapıdır bu. Sağdan A artı 12 ise yarıçap. Büyük yarım yay için yapıyorum arkadaşlar. Burası da ne yapar burası? Burası da yarıçap olur. A artı 12'dir. Bu büyük yarımın yarıçapıdır. Büyük yarımın yarıçapı hala devam ediyor. Büyük yarım üzerinde E noktası tanımlanmış. E noktası merkeze çekilmiş. Bu da yarıçaptır. Dolayısıyla A artı 12 olduğuna göre bu da yarıçaptır. Bu da artı 12'dir. A artı 12'nin 8'i buradaysa geriye kaç kalır geriye arkadaşlar? A artı 4 buraya kalır değil mi? Buraya artı 4 kaldı. Şimdi A artı 4'ü buraya kalır. Bu burada dursun. Şimdi yarımla işimiz bitti. Büyük yarımla işimiz bitti. Sıra geldi küçük yarıma. Şu küçük yarım arkadaşlar, bunun şu küçük yarımın çapı ne oldu şimdi A cinsinden? Bakın A artı 12 burada var. A da burada var. Toplam kaç etti çapı? Şu çap uzunluğu 2 artı 12 yaptı. Çapı 2A artı 12 ise yarı çapı ne olur? Çapın yarısı olur. Yani bunun yarısı ne yapar? 2A'nın yarısı A, 12'nin yarısı 6'dır. Yani küçük yarımın yarı çapı artı 6'dır. Onu getirin yerine yazın. A artı 6'sı burada olur. O merkeziydi çünkü. Soldan A artı 6 alır, sağdan A artı 6 alır.
Sağdan A artı 6 olacağına göre A'sı buradaysa geriye kaç kalır geriye arkadaşlar? Geriye 6 kalır. Küçüğün yarıçapı, küçük yarımın yarıçapı artı 6 oldu. Dolayısıyla D noktası yayı üzerinde olduğu için onu da merkeze çekersem eğer bu da yarıçap olur. Bu artı 6 ise bu da artı 6 olur arkadaşlar. Bu da yarıçaptır. A artı 6 ile ifade edilir. Bakın şurada bir Pisagor göreceksiniz. Şurada. Bakın dik kenarlara A artı 4, 6, hipotenüsü A artı 6'ymış. Bakın onu şuraya alayım. Dik kenarımız A artı 4. Bir de 6'sı var. Hipotenüsü A artı 6'ymış. Mor üçgeni buraya aldım. A'nın hangi değeri için özel üçgen olur? A'nın 4 değeri için özel üçgendir arkadaşlar. A eşit 4'tür. A'ya 4 verdiğiniz zaman 6, 8, 10'u sağlıyor. O merkezli çemberin yarıçapı nedir demiş. O merkezli çember hangisiydi? Küçük yarım çemberdi. Şu küçük yarım çember. Yarıçapı artı 6 idi. Küçüğün yarıçapı. A yerine 4 koyarsan 4 artı 6 o da 10'dur. E, F, K, L teğet noktaları A, B paralel C'de. Bu bir yamukmuş. Tamam. EC çarpı KB soru işareti. Şuna A şuna B dersen A çarpı B sorulmuş arkadaşlar. Burada yapmanız gereken nedir bakın. Burada bunlar paralelse bu iki kol dedik yamukta. Değme, merkez değme doğrusal demiştik size. Merkezden teğetin değme noktasına, merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. R ise bu R'dir. Pratik yolumuz neydi burada? Arkadaşlar R çarpı R 3 çarpı 12 idi. R çarpı R eşit 3 çarpı 12. Sağdan yapalım aynı şeyi. R çarpı R, şöyle güzelce gösterelim. R çarpı R eşittir A çarpı B'ydi. R çarpı R'yi R çarpı R'ye eşit dersen şu iki ifade de eşit olur. 3 çarpı 12 eşittir A çarpı B oldu. A çarpı B eşit 36'dır. Sözün özü şekle bakın arkadaşlar. 3 kere 12 36. Bu çarpım 36 ise bu çarpım da 36 olmak zorunda. 3 çarpı 12 A çarpı B'dir kısacası. Soru 5. BC AB çapmış arkadaşlar. Bu yanlış yazılmış. Bu BC olacak. BC çap. BC çap olduğuna göre çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Benzer şekilde burada çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bunlar çapı gördükleri için 90 derecedir. Peki arkadaşlar bu gelen yükseklik bakın. B'den gelen yükseklik tabanı 2'ye bölmüş. Ne zaman dikme tabanı 2'ye böler? Üçgen ikizkenar üçgen olduğu zaman, yani bu buna eşit olduğu zaman. Yükseklik hem tabanı 2'ye böler hem de açısını daima iki eşit parçaya böler. Peki şu <clears throat> mavi üçgende ne göreceksiniz? Açıortay teoremi var değil mi? Açıortay teoremine göre arkadaşlar 3'e 3K düşerse 5'e 5K düşecekti. Bakın bu 5K ise eşitlikten bu da 5K'dır. 5K'nın 3K'sı buradaysa geriye kaç kalır? 2K kalır. Şuraya 2K kalır. Sizden istenen 2K'dır. Peki şu işaretlediğim kırmızı üçgende Pisagor var mı arkadaşlar? Var. Peki Pisagor yapmadan önce K'ya 2 vermen durumunda özel üçgeni sağlıyor mu? K'ya 2 verdiğin zaman 6, 8, 10 üçgeni yapıyor değil mi? K'ya 2 ver 6, K'ya 2 ver 10, 6, 8, 10 üçgenidir. K 2'dir. K2 için 6, 8, 10 üçgeni dedik. Bu K'yı getirin şu 2K'da yerine yazın. İstenen 2K'ydı. Burada yerine yaz. 2 kere 2 o da 4'tür. Soru 6. ABC'de bir dikdörtgen çemberin yarıçapı kaçtır? Arkadaşlar bu dikdörtgen olduğuna göre 4 köşeniz 90 derecedir. Karşılıklı kollar paraleldir. Değme, değme bunlar paralelse değme, değme merkez doğrusaldı. Evet. Değme, merkez, değme doğrusaldır paralellikten dolayı. Merkezden teğetin değme noktasına, merkezden teğetin değme noktasına gelen doğrumuz diktir arkadaşlar. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir ve bunların her biri yarıçaptır. R, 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 R'dir. R ise bu da bir kare oldu. R ise R'dir, R ise R'dir. Dik, dik, dik. Şu aşağıdaki üçgende benzer şekilde. Bu diktir. Değil mi? R ise karşısı R'dir, R ise karşısı R'dir. Tamam. Şimdi bakın şu mavi noktadan çembere çizilen T doğru parçalarımız eşittir daima. Bu parça bu parçaya eşittir arkadaşlar. 1 ise bu da 1'dir. Tamam. Bu 2R olduğuna göre büyük dikdörtgenden karşısı da 2R'dir. Peki burası 4 birim olduğuna göre şu sağdaki dikdörtgenden bu 4 ise karşısı da 4'tür. C'den çizilen T doğru parçalarımız eşittir. Yani bu 4 ise bu da 4'tür. Burada bir Pisagor göreceğiz. Şurada bir Pisagor'umuz var. 3, 5 kaç üçgenidir bu arkadaşlar? 3, 5, 3, 4, 5 üçgenidir. Bakın 3, bu 4, 1 daha 5. Hipotenüs 5'tir değil mi? 3, 5, burası 4 oldu. 3, 4, 5 üçgenidir bu. 2 R 4. Her tarafı 2'ye 2'ye bölersen R eşit 2'dir. Çemberin yarıçapı 2'dir. Soru 7. ABC'de bir dikdörtgen EFK ile teğet noktalar. Bu bir dikdörtgen olduğuna göre 4 köşemiz 90 derecedir. 90, 90, 90, 90'dır. Peki merkez. Bunlar dikdörtgenden dolayı bunlar paralel. Değme, merkez, değme doğrusaldır. Merkezden değmeye, merkezden değmeye diktir. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Dolayısıyla burada ne oluştu? Bir tane kare oluştu ya da dikdörtgen fark etmez. 6 ise 6 deyin. İlk etapta tabi. O merkez diye onu buraya alalım. Dik dik dik. Arkadaşlar yarıçap ne oldu? Çemberin yarıçapı. Çemberin yarıçapı 6 oldu. Bu da yarıçaptır. Bu da yarıçaptır. 6 6 6 olur. 6 ise karşısı da 6 olur. 6 ise aşağıdaki kareden 6. 6 ise bu da ne olur? 6 olur. Burası toplam 12 ise büyük dikdörtgenden karşılıklı uzunluklar eşittir. Bu da 12'dir.
Şimdi bu durumda yapmamız gereken ne var? Burada bir şey daha görüyorum. D'den çizilen T doğru parçalarımız da eşittir arkadaşlar. Şu şuna eşittir teğettir çünkü. X'e X olur. Bakın şu X ise sağdaki soldaki dikdörtgenden. Bakın bu X ise bu da X olur. X'in 9'u buradaysa X eksi 9'u burada kalır. Şimdi M'den çizilen T doğru parçalarını inceleyelim. Bakın M'den çizilen T doğru parçalarımız da eşittir. Şu şekilde. Yani bu x eksi 9 ise bu da x eksi 9'dur. En son gelinecek aşama şu dik üçgende olay biteceğe benziyor. 9, 12 kaç üçgenidir arkadaşlar? 9, 12, 15 özel üçgenidir bu. X artı x eksi 9 eşittir kime? Eşittir 15'e. Eksi 9'u karşıya al. 2x eşit 24. Her tarafı 2'ye 2'ye bölecek olursanız x'i kaç bulursunuz? 12. Sizden sorulan x'ti. O da 12'dir. Soru 8. AB çap O merkez R soru işareti demiş. Bu soru kökünde AB çap demiş arkadaşlar. BC olacak bu. BC. BC çap. Şimdi bakın BC çap. Çap olduğuna göre çapı gören çevre açımız kaç derecedir? Çapı gören çevre açımız. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Küçük yarıma gelin. Küçük yarım. Küçük yarım yani şuna gelin. Yarı çapı R değil mi? Bakın değme noktası bu. Teğet değme noktası. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğrumuz diktir. Ve R olur bu. Şimdi bakın. Şu yükseklik, şu nota bakın arkadaşlar. Şu nota. Bu yükseklik bu yüksekliğe ne zaman eşit olur? Açı ortay olduğu zaman. Değil mi? Açı ortay olduğu zaman. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Peki bu açı ortaysa bu ikisi eşitse, bacakların boyu eşitse kolların da boyu ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Bakın bu durum sorumuzda var. Bakın şu R, R olduğuna göre bu yükseklikler ne zaman eşit olur arkadaşlar? Buranın açıortay olmasıyla mümkündür. Peki açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşitti, değil mi? Bacakların boyu eşitse kolların da boyu ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. 12 ise bu ne etti? 12. Peki büyük dik üçgene bakın. Büyük dik üçgende çapın uzunluğu 12 artı 8'den kaç etti? 20 etti. 12, 20 kaç özel üçgenidir bu? Bakın 12, 16, 20 özel üçgeni olur bu. Büyük dik üçgen için konuşacak olursak. Bakın 16'nın R'si buradaysa geriye kaç kalır arkadaşlar şu uzunluğa? 16 eksi R'si buraya kalır. Şu taradığım üçgen şuraya alacak olursam dik kenarlar R'ye 8, hipotenüs de 16 eksi R oldu burada. R'ye 6 vermeniz durumunda 6, 8, 10'u sağlar. Yani yarıçap 6'dır.